Ahuzar edip de ağlama gönül. Unutma, gecenin bir sahibi var. Çektiğin musibet yaradır anma. Unutma, yarının bir sahibi var. Efkarlanıp har ateşte yanarsın. Sükunet, ham söze niye kanarsın? Coşkun sel misali bendin yıkarsın. Unutma, mecranın bir sahibi var. Bağrın mı delindi kızgın ok ile? Sabrın mı sınandın nazlı yar ile? Gün gelip alnının yazısı ile. Unutma, yazının bir sahibi var. Ahımı alıp da pazar eyleme. Halden anlamaza nazar eyleme. Geçmediğin yerde sözün söyleme. Unutma, hecenin bir sahibi var. Talihin derdini vursa da yüze, bahtımız bir kere gülmese bize. Ömrünce yolların çıkmasa düze. Unutma, yokuşun bir sahibi var. Tasalanma gönül, mahkeme vardır. Sanma ki ettiğin yanına kârdır. Şahit de, hakim de aynı sıfattır. Unutma, hesabın bir sahibi var.